E-Devlet'e sızan sahte diplomalar yapanların serbest bırakıldığına dair haberler okudum. Merak ettim ya bunları neden serbest bırakıyorlar diye ama bu videoyu izledikten sonra neden serbest kaldıkları kafamda oturdu. Buyurun sizler de izleyin.
AK Parti e, milletvekili Emine Zeybek'in gelini sahte diplomayla e, bir gecede sözleşmeli memur yapılmış belediyeye. Emine Hanım'ın geliniyle ilgili e, şeye mezun olduğunu bildirdiği üniversiteye yazı yazdık. Dedik ki bize aslını gönderir misiniz? Üniversitenin verdiği cevaba inanamadık. Bu belge bir me- geçici mezuniyet belgesi koyulmuştu özlük dosyasında. Bu geçici mezuniyet belgesi bizim tarafımızdan düzenlenmemiştir diye cevap, cevap geldi üniversiteden ve bu kişi bizim öğrencimiz değildir. YÖK sisteminde de hiçbir kaydı kuydu yok. Ve inanamadık. Diploma sahte. Sahte bir belgeyle sözleşmeli personel yapılmış ve beş yıl boyunca da memur maaşı aldı bu kişi.
<laughs> Oo.
Ve biz bunu savcılığa verdik. Hakkında dava açıldı ama ne bir tutuklama,
E, bir şey demeye gerek yok. Şimdi onları salmazlarsa acaba kimlerin isimleri çıkar? Doğal olarak. Kafamda böyle oturdu benim.